Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Adalet Bakanlığı'na terör örgütü P K K'nın lideri Abdullah Öcalan ile SEGBİS yoluyla görüşme başvurusunda bulundu. Demirtaş, avukatları aracılığıyla Adalet Bakanlığı'na yazdığı dilekçede, İmralı cezaevinde Abdullah Öcalan'a uygulanan tecrit bu kaotik ortamı beslemekte, gerilimi giderek tırmandırmaktadır, derken, hukuka, adalete, toplumsal barışa ve sorunların diyalog yoluyla çözülmesi gerektiğine inanan bir siyasetçi sorumluluğuyla yaptığım bu başvurunun olumlu karşılanmasını umuyor, diliyorum, ifadelerini kullandı. Dilekçenin tamamı şöyle. Bilindiği üzere Abdullah Öcalan, bakanlığınıza bağlı İmralı Yüksek Güvenlikli Cezaevinde yirmi üç yıla yakındır tek kişilik hücrede ve tecrit koşullarında tutulmaktadır. Kendisi, yirmi ayı aşkın süredir ailesi ve avukatları ile hukuka aykırı şekilde, görüş hakkından mahrum bırakılmıştır. Oysa geçmiş yıllarda, kendisinin dışarıyla temas kurabildiği dönemlerde Türkiye'de toplumsal barış ve demokratik çözüm umutları her seferinde büyümüş ve toplum nefes alabilmiştir. Şu anda ülkede derin bir yoksulluk, ekonomik kriz ve sosyal bunalımlar yaşanırken, hükümetin içeride ve dışarıda sürdürdüğü çatışma ve gerilim politikası büyük kayıplara, acılara yol açmaktadır. Halkın en büyük beklentisi bu hatalı politikalardan bir an önce vazgeçilmesi, yoksulluğun, işsizliğin son bulacağı bir barış ve huzur ortamının sağlanmasıdır. Ancak birçok hatalı politikanın yanında İmralı cezaevinde Abdullah Öcalan'a uygulanan tecrit de bu kaotik ortamı beslemekte, gerilimi giderek tırmandırmaktadır. Bakanlığınızın zaten hukuka aykırı olan bu uygulamayı sonlandırmasının tüm Türkiye için daha hayırlı olacağına inanıyorum. Ülkenin her bir evladı paha biçilmez kıymetteyken göz göre göre feda edilmelerine sessiz veya izleyici kalmak, demokratik siyasete ve barışa inanan hiç kimse için ahlaklı bir tavır olmaz, olamaz. İmralı cezaevinde uygulanan politikalara kalıcı şekilde son verilmesi için avukat ve siyasetçi kimliğimle, bulunduğum Edirne F tipi cezaevinden, SEGBİS marifetiyle Abdullah Öcalan ile görüşmeyi, sonrasında da kendisinin, ailesi ve avukatları ile düzenli görüşebilmesinin sağlanmasını talep ediyorum. Hukuka, adalete, toplumsal barışa ve sorunların diyalog yoluyla çözülmesi gerektiğine inanan bir siyasetçi sorumluluğuyla yaptığım bu başvurunun olumlu karşılanmasını umuyor, diliyorum. Saygılarımla. Selahattin Demirtaş. Sedat Bozkurt, Demirtaş'la ilgili yazdığı "Dışarıda olsam kandil gider, ya beni burada öldürün ya da silah bırakın, derdim" cümlesini bile kurmuş, cümlesine dair gelen bilgi notunu paylaştı.
Kısa Dalga yazarı Sedat Bozkurt, Masa altından el üstüne H D P başlıklı yazısında seçimlerde kilit parti durumunda bulunan H D P'ye açılan kapatma davası ve Edirne cezaevinde tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş'ın konumuna ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bozkurt yazısında, Demirtaş, kendisine ziyarete gelen ve çok önemsediği isimlere ilginç açıklamalarda bulunuyor. Ona göre amasız, fakatsız, P K K silah bırakarak sivil siyasetin önünü açmalı. Daha ileri giderek, dışarıda olsam Kandil gider, ya beni burada öldürün ya da silah bırakın, derdim, cümlesini bile kurmuş. H D P'den de bu görüşleri önemseyen bir grup Kandil gitme fikrini tartışmaya açmış. Ama çok fazla destek görmemiş, ifadelerini kullandı. Demirtaş'tan bilgi notu, iki unsur için düzeltme. Sedat Bozkurt'un gündem yaratan yazısının ardından Demirtaş kanadından yanıt geldi. Sosyal medyadan mesajı aktaran Bozkurt şunları yazdı. Selahattin Demirtaş avukatları aracılığıyla bana özel olarak çok kısa bir bilgi notu iletti. Yazımdaki iki unsura ilişkin bir düzeltme notu içeriyor. Barış için sarf edeceği çabanın bilindiğini ancak yazıdaki cümlenin kendisine ait olmadığını, ayrıca yazımın bir karar haline dönüşmemiş olsa da H D P'nin kendisini aday olarak düşünmediği kısmına da ortaklaşarak karar alınacağını belirterek, H D P yönetimi ile arasında gerginlik bulunmadığını da söyleyerek itiraz ediyor. Bana özel olarak gönderilmiş olmasına karşın yazımın çok yaygınlaşması nedeniyle Demirtaş'ın şahane üsluplu ve bol samimi selamlı bilgi notunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım tez zamanda bunları uzun uzun tartışabilmek için aramızda olur. Edirne cezaevinde tutuklu olan eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, bugün katıldığı Kobani davasında savunmasını Kürtçe yaptı. Savunmamı kendi anadilimde yapmak istiyorum, diyen Demirtaş, dava adı altında sürdürülen bu siyasi faaliyetin temel amacı H D P'yi suçlu gibi göstererek siyasi olarak izole etmektir. Bu şekilde de A K P M H P iktidarının bir kez daha seçim kazanmasını sağlamaktır, ifadelerini kullandı. Yargılanmanın iktidarın siyasi amaçları doğrultusunda yürütülen baştan sona politik bir faaliyet olduğunu söyleyen Demirtaş, hukukun zerresinin uygulanmadığı bir faaliyete dava ya da mahkemede denemez. O nedenle, savcılığın mütalasına da mütalaa değil, siyasi bir çarpıtma belgesi denebilir ancak. Bu siyasi faaliyetin temel amacı H D P'yi suçlu gibi göstererek siyasi olarak izole etmektir, diye konuştu.
Amaç H D P'yi izole etmek. H D P eski eş başkanları Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın da bulunduğu yüz sekiz sanıklı Kobani davasının görülmesine Ankara yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam edildi. Sincan Cezaevi kampüsünde görülen duruşmada tutuklu sanıklar hazır bulunurken, farklı cezaevlerinde bulunan sanıklar ise sesli ve görüntülü bilişim sistemi S E G B İ S aracılığıyla katıldı. Duruşmada Demirtaş, savcı mütalasına karşı savunmasını Kürtçe yaptı. Demirtaş, savunmasında özetle şunları söyledi. Bu yargılama baştan sona politik bir faaliyettir. İktidarın siyasi amaçları doğrultusunda yürüyen hukuk dışı bir faaliyette karşı karşıyayız. Buna bir yargılama denemez. Hukukun zerresinin uygulanmadığı bir faaliyete dava ya da mahkemede denemez. O nedenle, savcılığın mütalasına da mütalaa değil, siyasi bir çarpıtma belgesi denebilir ancak. Biz de bu siyasi girişime elbette siyasi bir duruşta cevap verdik, vermeye de devam edeceğiz. Dava adı altında sürdürülen bu siyasi faaliyetin temel amacı H D P'yi suçlu gibi göstererek siyasi olarak izole etmektir. Bu şekilde de A K P M H P iktidarının bir kez daha seçim kazanmasını sağlamaktır. Ancak bu gayri meşru hedefe ulaşmak için ellerindeki tek kumpas aracı bu dava değildir. H D P kapatma davası da aynı amaçla yürütülen bir başka siyasi faaliyettir. H D P'li olarak girdik, H D P'li olarak çıkacağız. Bunun dışında H D P'ye yönelik en ciddi saldırı, partimizin içine yönelik geliştirilen ayrıştırma, karşıtlaştırma ve parçalama siyasetidir. Bunu son derece sinsi yöntemlerle denediklerini geçmiş deneyimlerimizden çok iyi biliyoruz. Bu kirli operasyonlara karşı bizim cevabımız, H D P'nin etrafında her zamankinden fazla kenetlenmek ve demokrasi, özgürlük ve barış mücadelesini büyütmek olacaktır. Herkes şunu çok iyi bilmeli ki, biz siyasette gelenek partilerimiz ve H D P ile doğduk, H D P ile büyüdük ve H D P ile kazanacağız. Biz yüz binlerce yıl hapis cezasıyla tehdit etseniz de ömür boyu hapiste tutsanız da biz buraya H D P'li olarak girdik, H D P'li olarak çıkacağız.